Herkese merhaba. Bugün dikiş videosunun dışında farklı bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz overlok makinesinin bıçağını değiştireceğiz ve iplerini takacağız. Benim makinem yaklaşık iki yıllık. Daha önce hiç bıçağını değiştirmedim ama bu kış kullandığım kumaşlardan dolayı bayağı bir köreldi. O yüzden değiştirmek istedim. Overlok makinemin kodu da bu şekilde. Ben bıçaklarımı Trendyol'dan aldım. En iyi satıcı yorumuna baktım ve o şekilde tercih ettim. Bu bıçak ev tipi çoğu makineyle uygun. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Bıçaklar bu şekilde iki adet geliyor. Büyük olan üst bıçak, küçük olan alt bıçak. İlk olarak üst bıçağımı takmakla başlayacağım. Üst bıçağım zaten çok belirgin bir şekilde yukarıda duruyor. Üst bıçağı yukarıya kaldırarak vidasını çıkartacağım. Bıçağın dibinde zaten büyük bir vida bulunuyor. İlk önce tornavidayla çıkartmayı denedim ama çok sıkı olduğu için tornavidayla kesinlikle çıkmadı. Daha sonra küçük bir şarjlıyla çıkartmaya başladım. İlk önce şarjlıyla gevşettim. Daha sonra tornavidayla çıkarttım. Gördüğünüz gibi eski bıçağı çıkarttım ve yeniyi yuvaya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra vidayı takıyorum. Tornavidayla hafif sıkıyorum. Daha sonra şarjıyla da sağlamlaştırıyorum. İyicene sağlam olmasından emin oluyorum. Zaten gördüğünüz gibi orası böyle yuva şeklinde direkt giriyor oraya.
Küçük bıçağıma sıra geldi. Görmüş olduğunuz bu siyah kısımda küçük bıçak bulunuyor. İlk önce şarjlıyla vidasını gevşettim ve şimdi tornavidayla da çıkarıyorum. Oldukça küçük bir vidası ve bıçağı var. Bıçakları çıkarttıktan sonra takamam diye korkmayın. Zaten bıçağı çıkarttıktan sonra orada küçük bir yuva oluşuyor. İki bıçak için de aynı şey geçerli. Hemen yuvaya yerleştiriyorsunuz ve tornavidayla da sağlamlaştırdığınızda, ama iki bıçağı da sağlamlaştırmaya özen gösterin. Daha sonra çıkar ve makinenize zarar verebilir. Sağlamlaştırıyoruz ve bıçaklarımızın takması bitmiş oluyor. Hazır yeni bıçak takmışken nasıl kestiğini de size göstermek istedim. Bunun için ilk önce iplerimi takmakla başlayacağım. İplerimi bu asansörü kaldırarak takmakla başlıyorum. İlk önce birinci ipimi takacağım. İp olarak herhangi bir dikiş ipi kullanabilirsiniz. Ev tipi makinelerde genellikle overlok ipi kopuyor diye duydum. Benim makinemde de öyle. Diğer makinelerde nasıl bilmiyorum. Sanayi tipinde çok güzel diktiğini biliyorum ama ev tipinde, yani en azından benim makinemde koparıyor. O yüzden ben normal bir dikiş ipi kullanıyorum. Birinci yuvaya ipimi yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz bu kancalardan bütün iplerimi teker teker geçireceğim.
Overlok iplerinizin hepsi aynı renk olmak zorunda değil. Aynı tonlarda da kullanabilirsiniz. Hatta bence daha tatlı duruyor. Mesela benim üçüncü rengim diğerlerinden daha farklı. Birinci ipimi takmakla başlıyorum. Arka kısımda minik kancalar bulunuyor. İpimi kancadan geçiriyorum. Tansiyondan geçiriyorum. Tansiyondan geçirirken ipi hafif bu şekilde gerdiriyorum ve tansiyonun içine iyicene sokuyorum. İpim zaten o esnada hafif gerginleşmiş oluyor. Ne çok gergin olacak ne çok sıkı olacak. Hafif çektiğinizde orta gerginlikte gelmesi gerekiyor. Burada şimdi küçük ve büyük olacak şekilde iki tane kanca var. Mavi kısmı büyük kancadan geçiriyorum. Ve görmüş olduğunuz metal kısımdan mavi ve yeşil ipimi de aynı yerden geçecek şekilde geçiriyorum. İpimi iğneden geçirmeden önce iğnenin üzerinde küçük bir kanca var. Oradan da ipimi geçiriyorum. En soldaki iğne mavi kısma ait, yani B iğnesi. B iğnesinden, yani en soldaki iğneden ipimi geçiriyorum. Yeşil kısım için de aynı adımları tekrar ediyorum. İlk önce kancadan geçiriyorum. Daha sonra tansiyonumdan geçiriyorum. Alttaki küçük kancadan geçiriyorum. Ve maviyi nereden geçirdiysem metal yuvadan aynı yerden geçiriyorum. Sadece yeşil kısmı A iğnesine, yani en sağdaki iğneye takıyorum.
Üçüncü ipim için de ilk önce üst kancadan geçiriyorum. Daha sonra kırmızı tansiyondan geçiriyorum. Bunun alt kancası da bu şekilde altta görülen kısım. Kırmızının altındaki kancadan ipimi geçiriyorum. Kırmızı noktaları takip ederek ipimi geçiriyorum. Bu kısımda zaten bir şemayla ipi nasıl takıldığını da anlatmış. Kırmızı kısmın geçeceği son noktaya geldik. Burası kamera açısından gözükmeyeceği için böyle önüme aldım. Bu şekilde havaya kaldırdığımda bu gösterdiğim kısımdan zaten böyle karga burnu gibi duruyor. O delikten de en son kırmızı kısmın ipini geçiriyoruz ve bu iple de işimiz bitmiş oluyor. En sonuncu ipim için de bütün sarı noktaları takip ediyorum ve ipimi takıyorum. Bu arada benim tansiyon ayarlarımın hepsi üç numarada. Genellikle bütün kumaşları dikiyor ama çok nadir değiştirdiğimde oluyor.
Ve sonuncu ipimi de taktıktan sonra makinem kullanılmaya hazır hale gelmiş oluyor. Bu şekilde orta kalınlıktaki bir kumaşta bıçağımı deneyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kumaşımı kesti. Ve videom da bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha fazla dikiş videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Daha fazla dikiş videosu ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.